Toplu sözleşme sürecinde artık sona yaklaştık. Bugün Türk İş Genel Başkanımız Sayın Ergün Atalay'ın basın açıklamasından sonra ya bu toplu sözleşme masada bitecek ya da hep birlikte maden işçileri olarak, MTA işçileri olarak 2 Ağustos'tan itibaren grev süreci başlayacak. Gazamız mübarek olsun. Her ne olursa olsun Türk İş'in, her ne olursa olsun Türk İş'in aldığı kararların sonuna kadar arkasında olduğumuzu bilmeni isteriz. Hakan Başkan nerede? Biz oradayız. Türk İş nerede? Biz oradayız.
Türk İş nerede? Biz oradayız. Türk İş nerede? Biz oradayız. Türk İş nerede? Biz oradayız.
Tam 35 gündür Ankara hiçbiri terk etmedi. Bugün Çalışma Bakanı Afrika'da G20 zirvesinde. Zannediyorum Hak İş Başkanı da orada G20 zirvesinde. Yapmayın öyle demeyin. Değerli arkadaşlar, şimdi ben de G20'nin Labour'ın dönem başkanıyım. Ben buradayım. Güdü'yle Kızılcahamam'a dahi gitmedim. Evin başındayım, evin. İşlerin işçilerden başka sahibi yok. Birbirinize sahip çıkın. Sendikanıza sahip çıkın. Beğenmiyorsanız yollayın. Tuttuğunuz müddetçe başınızın üstünde sahip çıkın.